Harry Kane'e geldi. Defans uzaklaştırdı Jorginho. Ondan Silva uzaklardan deneyeceğiz. Silva of kayacak diye çalım attım. Bu sefer de kaymadı. Ve kaptık topu. Kaleciden büyük bir... Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 22'nin artık sonlarına doğru geliyoruz. Bu kanalda bilginiz olsun. Seviyorduk yani. Sevdiğimiz bir oyundu biliyorsunuz. Bu kanalda bu oyunla başladık ve bu oyunla da devam ettik.
Well, we've just got the team sheets in.
Aslında daha önceleri değiştirmeyi planlıyordum ama sizlerden de hiç destek gelmediği için artık DLS 22'nin sonlarına doğru yavaş yavaş gelelim diyoruz.
Let's see how they'll line up. Let's hope for some goals today.
Çünkü destek yok arkadaşlar. Yani DLS 22 özellikle bu yani videosu çekilmeyi hak etmeyen bir oyun. Yaptığı saçmalıklardan dolayı. Gittiler aynı oyunun rengini değiştirip bize önümüze sundular mesela 22 diye. Ondan sonra iyileştirmeler geleceği yere daha çok tamamen paraya dayalı, tamamen zam, tamamen parayla aldığın altın oyun parası bile transfer yapamıyorsun. Elmasla açıyorsun falan filan derken iyice saçmaladı gibi geliyor bana. Sizler hadi onları geçtim, her şeyi geçtim. Sizlerden de bir destek olmadığı için DLS 22 yavaş yavaş sonlandırmayı planlıyorum. Zaten bunu size topluluktan yayınladım. Gerek anket olarak gerek bilgilendirme olarak. Di Maria bu arada yeni transferimiz, mükemmel gol atıyor.
Fantastic goal. It means a lot to the player.
Ceza sahası çaprazdan güzel bir vuruş ve güzel bir gol arkadaşlar, izliyoruz.
Confidence to grab more.
Tam yayın üstünden kaleciyi gafil avladık ve 1-0 öne geçiyoruz. Yani ne diyordum? Öyle bir destek verirseniz, öyle bir toparlarsınız ki arkadaşlar ben de DLS 22 videolarına kaldığım yerden zevkle devam ederim. Bilginiz olsun ama böyle yani sadece diyorsunuz ki işte transfer yap, transfer yap. Arkadaşlar zaten oyundaki biliyorsunuz benim diğer siyah kadromu, bütün oyunun en iyi oyuncuları bende ve siyah.
Poor attempt.
Anlatabiliyor muyum? Oyunun
Good distribution.
DLS 22'nin bütün en iyi oyuncuları bende ve siyah. Daha kimi transfer edebiliriz? Yani onlar maç atıyoruz, onları da izlemiyorsunuz. Firmino mükemmel vurdu ama kaleci çıkarttı.
Block that one. A chance to have a better look here.
Kısacası yaptığımız DLS videolarına güzel destek geldiği takdirde devam edeceğim arkadaşlar. Gelmediği takdirde şöyle bir seçenek sizlere sunuyorum.
Aim towards the penalty. Good save.
PES videoları olacak büyük bir ihtimalle %90 artı.
Tries the header. It's tight.
Hocam kazık gibi orada dikelirsen offside olur tabi.
Good call by the referee.
Armut gibi dikeliyorsun orada kalecinin ağzında ya. Neyse. PES videosu olacak kesin. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra Apex Mobile videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Now it's
İzlemeyebilirsiniz. Apex Mobile kitlesi yakalarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hiç sıkıntı yok. Bir sene sonra yakalarız. 6 ay sonra yakalarız. Benim için hiç problem değil yani. Ne zaman olursa. Yeter ki destek verilen bir oyun olsun.
nicely played.
Yeter ki destek verilen bir kitle olsun arkadaşlar. Her şeyi yaparız. Şimdi maçımıza odaklanalım birazcık. Dakika 40'lara kadar geldik. Birazcık şuralarda saçmaladık, yaptığımız hareketlere bak. Geriye korner vuruyoruz. Adama diyoruz ki Ben birazcık birader muhabbet edeceğim diye fazla sana atamadım.
Corner taken low.
Gel sen bana at diyoruz yani.
Well cut out.
Forrest kaptık topu. Milinkovic Savic.
Here's Kane.
Harry Kane'e mükemmel pas. Sıyrılırsak ikinci gol. Hocam yalnız bu resmen kırmızı kart yalnız.
That's cynical, really. It's going to be a free kick.
Bilgin olsun. Al işte abi, sarı bile yok. Ulan adamdan sıyrılsam kaleciyle birebir kalıyorum ya. Nasıl sarı bile vermiyorsun? Faul veriyorsun, nasıl sarı vermiyorsun yani? Mantığa bak.
The referee
Düz bir faul müydü yani o şimdi?
for half-time.
Geç abi, ikinci yarıya geç hızlı bir şekilde.
One team thinks that narrow 1-0 lead into the second half.
Bastık takviyeyi de, paraya pula ihtiyacımız yok bu aralar. Harry Kane. Harry Kane önünde boşluk arıyor. Sol tarafa Di Maria'ya güzel bir pas ama kaptırdık. Kayarak müdahale mükemmel.
Oh, determined challenge there.
Di Maria. Harry Kane boş önü Firmino'nun.
It's a goal. Lovely skill there. A simply brilliant goal.
İşte bu be. 2-0.
The manager will already be pleased with his effort to the goal.
Yoktan gelen gol gibi oldu. Burada kayarak müdahalemiz mükemmel.
Let's hope it was more of the same.
Önümüzde kaldı Firmino. Önünü boş bıraktıkları için durumu 2-0'a getirdik.
So we're off again here.
Niye öyle mal mal gülüyor onu anlamadım. Şey mi demek istiyor? Yani sen 2-0 öne geçtin, şimdi ben senin ağzına iki tane çaktım mı görürsün falan mı demek istiyor? Bilmiyorum ama demek isteyebilir abi. Ağzı olan konuşuyor yani işte. Emojisi olan atıyor yani, yapacak bir şey yok.
Now, well sound defending to block the shot.
Wilson vurdu. Defanstan döndü. Di Maria orada bayağı bir çabaladı. Kaptık topu. Firmino, Milinkovic Savic. Mükemmel gördük Harry Kane'in koşuna doğru var ya, adeta aldı at der gibi bir pas. Harry Kane kırmıyor abi.
What a finish!
Bu güzelim pası kırmıyor ve mükemmel bir gole imza atıyoruz burada.
Solid strike there, never in doubt.
Milinkovic Savic'in attığı pasa bak. Harry Kane'in tam önüne ya. Yani bu adam şimdi bu golü atmasın da ne yapsın? Harry Kane'in golüyle farkı 3'e çıkardık.
Let's see how this sub changes things.
Rakibimizden herhangi bir emoji gelmedi.
Correa.
Neden gelmedi bilmiyorum. Fark 3'e çıkınca birazcık sıkıştı tabii. Büzük.
Now it's Coutinho.
<laughs> Coutinho. O yüzden atmadı arkadaşlar. Forrest defans arkasına olmadı.
Senna collects the ball.
Asenjo. Elle hemen hızlı çıktık.
Goalkeeper.
Milinkovic Savic kaleci edecektim ya.
He's had his ball forward.
Harry Kane'e indirdi. Ondan Firmino. Of, oralardan çaktıydım.
Oh, shocking challenge.
Gördünüz mü? Uzaktan oralardan çaktıydım ama faul. Harry Kane topun gerisinde bayağıdır frikikten gol atmıyoruz. Şöyle ayarladım. Umarım girer diye düşünüyorum. Harry Kane mesafede birazcık uzak. Güzel vurdu. Kaleci çeldi parmaklarının ucuyla. Karol.
He'll be disappointed with that tackle.
Hemen pas atar diye kaydım ama yemedi.
He's normally so reliable.
Firmino kaptık topu.
What a well-timed tackle.
Firmino demo hocam. Bak öyle kayılmaz o. Gel bir dakika. Gel bir dakika. Böyle kayılır birader.
That's a terrible tackle.
Ver kırmızıyı abi. Sarı. Senin gibi ben hakemim var ya.
Time for a fresh pair of legs here then.
Az önce verilecek yerde sarı vermedi. Şimdi adam bize faul yaptı diye ben gittim sinirlendim. Bana sarı veriyor. Senin gibi hakemim ben var ya. Neyse oyna abi. Oyna. Kaptık topu.
He read that one absolutely perfectly.
Dördüncü gole gidiyoruz.
Oh,
Gereksiz çalımlara girdiğimiz için topu kaptırıyoruz arkadaşlar.
now Henderson.
Henderson. Güzel bir like ve yorum bekliyorum sizden. Bu arada bilginiz olsun. Eyvallah kardeşim. Ben dedi gidemeyeceğim.
Players there warming up on the touchline, but is it time?
Al dedi sen benim kaleme gel dedi. Kırmadık biz de aldık topu. Şimdi onun kalesine doğru gideceğiz.
Oh, good clearance.
Gabriel Jesus.
Jesus dedim de arkadaşlar Fenerbahçe'ye Jesus gelecek mi bakalım.
Headed on.
Fenerbahçeliler muhakkak yorumlarda düşüncelerini yazsınlar arkadaşlar.
Firmino shoots.
Jesus Fenerbahçe'ye geliyor mu?
The replay will give us a closer look.
Sizin düşünceniz neler? Neler düşünüyorsunuz ileri dönemde Fenerbahçe'den neler bekliyorsunuz? Bunları da muhakkak yazarsanız sevinirim. Harry Kane'e geldi. Defans uzaklaştırdı Jorginho.
He did well to win the ball back.
Ondan Silva.
Gets the shot in.
Uzaklardan deneyeceğiz. Silva of. Of of of.
Goodness me, that was close.
Pozisyona bak. Galevic kaleci.
Corner kick now.
Korner. Ulan Silva hayatının vuruşunu yaptı ama o da girmedi be. Girse gerçi bu kadar güzel olmazdı. Girmeyip direkten dönen toplar benim daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizin nasıl bilmiyorum da. Direkten dönen toplar daha çok hoşuma gidiyor. Harry Kane mükemmel paslaştık.
And this is Kane.
Offside. 90+4 4. golü bulduk ama offside. Ve rakibimiz kaçıyor arkadaşlar. Adam dayanamadı artık. Son saniyeleri görmek bile istemedi. Şuradan 25 altınımızı alalım. Hızlı bir şekilde beklemeden bastık. 14. sezondayız. Bu ikinci kadromuz biliyorsunuz. Siyah kadroyla eğer devam edersek DLS'ye yüksek liglere çıkmaya çalışacağız arkadaşlar.
Ah, this Dream League Live match is taking place.
10, 9, 8.
So both strong teams, but who will come away victorious?
Zaten 9'a kadar çıkmıştık. 8'e çıkıyorduk. Direkten dönmüştük.
So underway, and the players really looking forward to this game.
Hatırlayanlar bilirler. Takip edenler. 8, 7 nereye kadar gidebilirsek gitmeye çalışacağız siyah kadromuzla. Bakalım neler yapacağız. Tabi devamı gelirse arkadaşlar. Sizlerden muhakkak destek bekliyorum. Ben de devam etmek istiyorum. Bu bildiğim oyun, sevdiğim oyun ama destek olmayınca insanın çekesi gelmiyor.
Good distribution.
Robertson, Harry Kane'e mükemmel pas. Uzaklardan deneyeceğiz.
Oh, there's an opening here.
Harry Kane nasıl dışarıya bu?
And he fires wide into the side netting.
O top nasıl dışarıya gider ya?
And their first shot of the day is off target.
Oyna Alisson'cum, oyna. Oyna kardeşim. Tamam. Bir tane kaçırdık. Tamam, sıkıntı yok. Bak Robertson'a bak.
Headed on.
Yükseldin, kafayla vurdun.
Playing the ball down the flanks.
Artistik vurması kaldı. Kaptırdık topu. Yaptığı bir salaklıktan dolayı kaptırdık.
Kessié, good tackle.
Silva. Ulan Silva az önce ne şut çektin be.
And they get it away.
Hala aklımda ya.
Volleyed on.
Bak sağ taraf. Sağ taraf hocam. Mükemmel. Milinkovic Savic.
Nicely played.
Üçüncü goldeki attığım pası unutmuyorum.
They've taken it down the wing.
Milinkovic Savic sağından atıp solundan geçmeye çalıştı. Yaptı. Kaptık topu. Milinkovic Savic geriye döndü. Yapacak ortayı. Yaptım ortasını. Harry Kane 1-0.
Oh, nice work, what a finish.
Dakika 20. Yürüye yürüye attık arkadaşlar.
You've got to admire skill like that.
Yürüye yürüye <laughs> attık.
What a fantastic fine finish.
Bildiğin yürüye yürüye attık yani. Göstere göstere diyeyim. Göstere göstere birinci golümüzü kaydettik. Al Ahli karşısında. Al Ahli miydi bu? Al Ahli değil mi lan bu? Bir intikam maçı daha olabilir. Firmino çok güzel paslaştık. Harry Kane tekrardan, ah be, Firmino'nun önüne aktaramadık. Alisson uzun oynadı. Defansımız dikkatli tabii ki. Robertson var orada. Sağ tarafa doğru Silva. Defansın bel kemiği Harry Kane indirdi kafayla Firmino, offside. Offside bayrağı çalıyor dakika 30'larda. Böyle bir hata yapacağını sezdim ama ben ne yapıyorum? Hadi adam hatayı yaptı da ben ne yapıyorum? Kaleci Asensio çıktı. Tehlikeyi sezdi ama yaptığı mallık Tehlikeyi sezdi aldı da hocam yeter artık ama az önceki maçtan beri adamlarımız yerden kalkmadı ya. Sağa doğru pardon sola doğru güzel bir pas Di Maria. Çok şık aldık önümüze. Firmino geçmedi ona. Tehlikeli çıkarken kaptırdık. Çok güzel de bir pas verdi. Ama adamı çok yavaş abi.
Really well played.
Haaland.
Is this the moment?
Çok da yavaş değilmiş abi. Bildiğin Haaland direkten döndü top.
Oh, it's hit the post.
Boş kale. Sadio Mane ama Sergio Busquets'te kaldı.
Here's Kane.
Harry Kane. Firmino hala kayıyor. Hala kayıyor abi. Mendy bak. Kayacak diye çalım attı. Bu sefer de kaymadı. Ve kaptık topu.
There could be a chance here.
Kaleciden büyük bir hata. 2-0.
Outstanding. What a goal. The manager will really be pleased with his effort for the goal.
İlk yarı 2-0 öne geçiyoruz.
Let's hope for more of the same.
Mükemmel bir hata. Rakipten mükemmel bir gol. Teşekkür ediyoruz kendisine. Elini sıktık. Eyvallah kardeşim, bana böyle gol ikram ettiğin için sana teşekkür ediyorum ilk yarının sonlarında.
It's half time and a chance for them to get on their day.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Merakla bekliyoruz ve ikinci yarı hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Ve son düdük geldi. Bu karşılaşmayı 2-0 kazanıyoruz. Al Ahly karşısında ilk yarı 2-0 bitmişti. Maç da böyle bitiyor arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar oldu diye düşünüyorum. Güzel goller, güzel pozisyonlar vardı. Evet arkadaşlar, DLS videolarının devamı için güzel bir like, destek devamlı olarak sadece bu videodan bahsetmiyorum. Gelirse DLS'nin devamı gelir. Yoksa bırakmayı düşünüyorum. Yani her şey kısacası sizin elinizde olan bir şey. Destek olursa atarız. Niye atmayalım arkadaşlar? Yani mantıken bir düşünün. Olmazsa da atamayız. Atamayız diyorum. Atmayız demiyorum. Yapacak bir şey yok. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.